AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler yeni yasama döneminde on birinci Yargı Paketi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacağını söyledi. Güler, paket içinde suça sürüklenen çocuklar ve bilişim suçlarına yönelik maddelerin yer alacağını belirtti. İnfaz düzenlemesine ilişkinse ayrı bir çalışmanın sürdüğünü söyledi.
Özellikle küçük yaşta suça sürüklenen çocuklarla ilgili olmak üzere bazı kanun düzenlemeleri e, gündeme getirmeyi arzu ediyoruz teklifimizde. Ve büyük ihtimalle bu hafta veya önümüzdeki hafta bu da tamamlanmak suretiyle on birinci yargı paketimizde inşallah meclis başkanlığımıza sunulacak.
on birinci Yargı Paketi en geç önümüzdeki hafta Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Pakette suça sürüklenen çocuklarla ilgili düzenlemeler yer alacak. onuncu Yargı Paketi'nden çıkarılan bazı düzenlemeleri de kapsayacak. Açıklamayı AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler yaptı.
Özellikle bilişim e, suçları ve buna yönelik olaraktan Anayasa Mahkememizin iptal ettiği e, bazı kararlar vardı. Onların da içinde yer aldığı ve suça sürüklenen çocuklarımıza yönelik çetelerin, e, suç örgütlerinin bu konularda daha caydırıcı cezalarla oluşturulması için, cezalar oluşturulması için bir çalışmaydı.
Güler'in verdiği bilgiye göre infaz kanununa yönelik düzenleme on birinci Yargı Paketi'nde yer almayacak. Daha adil, daha gerçekçi, daha anlaşılır ve sade bir infaz kanununa ihtiyaç var ifadelerini kullanan Güler, infaz paketi üzerindeki çalışmaların sürdüğünü bildirdi. Yeni yasama yılında gözler bir yandan da terörsüz Türkiye süreci kapsamında hayata geçirilecek düzenlemelerde olacak. Güler bu düzenlemeler için silah bırakma sürecinin mutlaka tamamlanması gerektiğini vurguladı.
Suça bulaşmamış terör mensuplarının veya diğer konularda topluma kazandırma, varsa psikolojik destek verme, meslek edindirme, diğer konularda da bakanlıklarımızın gerekli çalışmalar yapacağını da öngörüyoruz.